Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte birbirleriyle çok samimi olan, çok yakın olan, hatta magazincilerin birbirleri arasında aşk yaşadıkları ve sevgili olduklarını iddia ettikleri Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah kavga mı etti? Neden küstüler ya da Reynmen Farah Zeynep Abdullah'ı Instagram hesabı üzerinden neden takipten çıkardı? Bugün bunları konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah geçtiğimiz aylara kadar çok fazla birlikte görüntülendiler. Gerek tatilde, gerek birlikte kahve içerken, gerekse birlikte spor yaparken. Hemen hemen neredeyse tüm magazin kaynakları Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah'ın aşk yaşadığını ve sevgili olduklarını iddia ettiler. Bir tek ben Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah'ın herhangi bir şekilde aşk yaşamadığını ve sadece arkadaş olduklarını söyledim. İkili fazlasıyla samimi ve yakındı. Hatta Farah Zeynep Abdullah ve Reynmen'in ailesi de çok iyi anlaşıyordu. Onlar da fazlasıyla samimilerdi. Geçtiğimiz günlerde Çağla Demir ile birlikte görüntülenen Reynmen aynı ortamda bulunduğu Farah Zeynep Abdullah'la herhangi bir şekilde görüşmedi, konuşmadı ve olayların sonrasında Farah Zeynep Abdullah'ı Instagram'dan takipten çıkarttı. Farah Zeynep Abdullah ise hala Reynmen'i Instagram üzerinden takip ediyor. Reynmen'in Farah Zeynep Abdullah'ı takipten çıkarmasının ardından herkesin aklına Reynmen yeni sevgili yaptıktan sonra Farah Zeynep Abdullah'ı takipten çıkarttı geldi. Farah Zeynep Abdullah Reynmen'in Instagram'da onu takipten çıkarmasının ardından storiesinde mizahi bir yaklaşımla Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinde canlandırdığı karakter olan Aylin'i paylaşarak Aylin unfollow yedi diyerek bir story paylaştı. Farah Zeynep Abdullah'ın Instagram'daki paylaşmış olduğu story'den yola çıkarak Farah Zeynep Abdullah da Reynmen'in onu takipten çıkartmasına herhangi bir şekilde anlam verememiş. Aynı zamanda anlıyoruz ki Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah ikilisinin arasında küsmelerine neden olacak herhangi bir şekilde kavga ya da olumsuz bir olay yaşanmamış. Reynmen'le ilgili olarak da sevgili yaptıktan sonra Farah Zeynep Abdullah'ı Instagram'dan takipten çıkarttığı söyleniyor şu anda. Bana kalırsa olay bundan ibaret değil. Evet, Reynmen ve Çağla Demir şu anda günlerinin çoğunu birlikte geçiriyorlar, birlikte aktiviteler yapıyorlar ve sürekli bir aradalar. Bunu da Tuğkan bize neden söylemedin demeyin. Evet, bir aradalar ama bu sevgili olduklarını tabii ki de şu anda kanıtlamaz. Farah Zeynep Abdullah Reynmen'in onu Instagram'dan takipten çıkarmasını herhangi bir şekilde umursamadı ve Reynmen'i Instagram hesabı üzerinden takip etmeye devam ediyor. Aynı zamanda Farah Zeynep Abdullah bu olayların yaşanmasının ardından ilk günden beri Reynmen'le aralarında herhangi bir şey olmadığını da açıkladı. Bu olayların yaşanmasının ardından ve Reynmen'in tek taraflı olarak Instagram'da Farah Zeynep Abdullah'ı takipten çıkarmasının ardından sosyal medyada tekrardan Reynmen'in insanları kullandığı, insanlarla işi bittikten sonra insanları kaba tabirle sattığı söylendi ve tekrardan Ataberk Doğan'ın Reynmen'le yaşamış olduğu problemi anlattığı video kaynak gösterilerek Reynmen linç edilmeye başlandı.
Mazlum ve Reynmen yan yanalar. Nasıl tanıştık? Reynmen, Mazlum Allah var diyor ki bizi diyor Ataberk Doğan diye biri tanıştırdı. Ataberk Doğan diye biri tanıştırdı diyor. Reynmen de diyor ki hayır diyor, bizi diyor Ataberk Doğan tanıştırmadı diyor. Ben diyor zaten diyor senin için gelmiştim diyor. Ben diyor Ataberk Doğan'ı sevmem ki diyor videoda.
Reynmen'in karakteri bu işte.
Bolat mesela çok yakın arkadaşıydı. Onu da kazık attı sonra.
Sattı, herkesi sattı.
Hı.
Herkesi sattı.
Bunların gösterilmesi, Farah Zeynep Abdullah'ın Instagram storiesinden olaya herhangi bir şekilde anlam verememesi vesaire bu olayları gerçekten tetikleyen bir şey oldu.
Bu arada sizi hep birileriyle yazıyorlar. En sonunda Yusuf'la yazdılar.
Hep birileriyle yazıyorlar. Ben zaten bir şey olsa dedim yani paylaşırım, ederim. O yüzden hani hiç özel hayatla ilgili zaten konuşmuyorum.
Bu normal bir yemek miydi peki arkadaşça, dostça bir yemek miydi? Yusuf'la birlikte, Reynmen'le birlikte olan fotoğraf.
Yani hiç başka hiç kimseden konuşmuyorum zaten. Hani bizim Masumlar Apartmanı'yla ilgili ya da başka projelerle ilgili bir sorunuz varsa
Açıklık getirelim, kapansın bu konu. O yüzden soruyorum ben.
getireceğim.
Sizce Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah arasında yaşanan bu olayda kim haklı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Bay bay.